Samsun'umuzun çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanı ve Başkan Vekili, siyasi partilerin il başkanları, başkan vekilleri, çok kıymetli belediye başkanlarımız, Türkiye İttifakı Partisi Genel Başkanımız, Samsun İl Başkanımız, il yönetimi ve
Rahat olmak isterseniz başkanım.
eyvallah, değerli arkadaşlar. Öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için seçmiş olduğu şehir olan Samsun'a gelmekten son derece mutluyum. Birçok ile gidiyoruz ama buraya koşa koşa geliyoruz. O sebeple Samsunlulara bir miktar özenmiyor da değilim. O kadar güzel bir şehirde, Cenab-ı Allah'ın o kadar güzel bir coğrafya bahşettiği bir şehirde yaşıyorsunuz ki Allah Samsun'umuzdan Kurtuluş Savaşı'nı başlatan Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu ülkemiz için canını veren tüm şehitlerimizden, tüm kahramanlarımızdan razı olsun. Değerli arkadaşlar, bugün Türkiye İttifakı Partisi'nin ilk kongresini yapmak için huzurunuzdayız. Sözlerime başlamadan önce Samsun Büyükşehir Belediye'mize canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Hem salonun tahsisinde hem diğer hususlarda il yönetimimize kolaylıklar sağladıkları için, destek oldukları için. Bizler iki bin yirmi üç senesinde Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra ilk turda yüzde beş nokta iki oy alarak çok önemli bir başarı elde ettik. İmkansızlıklar içerisinde sahaya çıktık. İki güçlü rakibimiz vardı. İki büyük ittifak vardı. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı. Biz ise Ata İttifakı'yla yokluklar içinde bu mücadeleye girdik ve ilk günden bir söz verdik. Dedik ki, Türk siyaseti öyle bir noktaya geldi ki H D P Türk siyasetini kilitler pozisyona geldi. Bölücü siyaset Türk milletini siyaset yoluyla esir almak istiyor.
P K K'nın silah zoruyla Türk milletinin ve Türk devletinin karşısında yapamadığını onun siyasal temsilcileri meclis ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yapmak istiyor. O sebeple mutlaka Türk milliyetçileri olarak bizler sahada olmalıyız ve eğer sonuca etki edecek bir durum var ise bunu Türk milliyetçileri olarak bizler üstlenmeliyiz dedik. Allah'a şükür aldığımız oy beş nokta iki olsa da vermiş olduğumuz söz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde H D P'nin Türk siyaset denkleminden çıkarılması olarak gerçekleşti. Seçimlerin ikinci turunda kimin Cumhurbaşkanlığı noktasında H D P değil Türk milliyetçileri söz sahibi oldu. Ve çok şükür ki sağlamış olduğumuz birliktelik elli iki buçukluk oy oranıyla, ciddi bir e, oy oranıyla, Türk milletinin kahir ekseriyetinin desteğiyle Sayın Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Güzel bir Cumhurbaşkanlığı seçim süreci oldu. Ardından Samsun Belediyesi'nde de güzel bir işbirliği yaşandı. Ve değerli arkadaşlar, son bir sene içerisinde Türkiye'de istikrarın devam etmesi sağlandı. Bazen bizi eleştiriyorlar, saygı duyuyorum. Neden Cumhur İttifakı adayını desteklediğimizi ve neden Millet İttifakı adayını desteklemediğimizi ifade ediyorlar. Bazen iftira atıyorlar, bazen hakaret ediyorlar. Huzurunuzda kısaca açıklamak isterim. Seçimlerin ikinci turu öncesinde hem Sayın Cumhurbaşkanımızla hem Sayın Kılıçdaroğlu'yla yüz yüze görüşme yaptık. Sayın Kılıçdaroğlu'yla masaya oturduğumuzda bize daha söze başlamadan bir Cumhurbaşkanı Yardımcılığı ve üç bakanlık önerdiler. Biz dedik ki Sayın Kılıçdaroğlu bir dakika. Biz buraya şahsi ikbalimiz için gelmedik. Öncelikle bizi endişelendiren suallere cevap vermenizi istiyoruz. Bu ülkeyi seçildiğiniz takdirde nasıl yöneteceğinizi bize ifade etmenizi istiyoruz. Türkiye artık başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Ve Cumhurbaşkanı kararnamelerinin meclis tarafından onaylanması mecburi. Onaylanmadığı takdirde iki binli yılların başında bir anayasa kitapçığının fırlatılmasıyla Türk ekonom-, ekonomisi nasıl tepetaklak olduysa, meclis ve Cumhurbaşkanlığının kavga ettiği bir süreçte nasıl krizlere ülkenin gideceğini tahmin bile edemeyiz.
O sebeple meclis çoğunluğunu alamam, alamadınız. Hele hele yirmi iki yıldır iktidarda olan bir yapıya karşılık mücadele ettiniz. Arkadaşlar, iktidar mutlak suretle insanı yıpratır. Buna rağmen siz başarı sağlayamadınız ve meclis çoğunluğunu alamadınız. Şimdi bana söyleyin lütfen. Biz sizi desteklersek matematiksel olarak sizin kazanma ihtimaliniz yüksek. Kazandınız ve geldiniz. Kararnameleri peşi peşine meclise gönderdiniz. Cumhur İttifakı'nın meclis çoğunluğu hepsini reddetti. Ne olur dedi. Bakınız, kriz olur dedi. Sen bir de yani çok samimi bir konuşma. Kriz olur dedi. Tamam, güzel. Bu krizden nasıl çıkacaksınız dedim. Dedi ki bu krizden çıkmanın bir tek yolu var, ülkeyi yeniden seçime götürmek. Şimdi bizi eleştiren beylere soruyorum. Türk ekonomisinin bu kadar kırılgan olduğu bir süreçte bu ülkeyi belediye seçimleri, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin birinci turu, ikinci turu, bir daha Cumhurbaşkanlığı seçimleri, Türkiye o kadar zengin bir ülke mi ki? Evet, zengin bir ülkeyiz ama sürekli seçime para harcayacak kadar zengin bir ülke miyiz? Dolayısıyla çözüm olarak sunulan bize destek verin, seçilelim, ülkeyi bir daha seçime götürelim günahının ortağı olamazdık arkadaşlar. Bu sebeple de kendisine önerilerinize teşekkür ederiz ama biz sizi destekleyemeyiz. Çünkü önümüze bir yol haritası koyamadınız. Ülkeyi düzlüğe çıkaracak bir yol haritası koyamadınız. Bir. İki, bizim olmazsa olmazımız bölücü siyasetten uzak durmanızdı. Varsayalım ki biz sizi destekledik, bize de Cumhurbaşkanlığı bakanlıklar önerdiniz. Hep beraber Cumhurbaşkanlığı kabinesini kurduk. Ne yapacaktık? H D P'li bakanlarla yan yana oturup beraber ülkeyi mi yönetecektik? Nasıl yapacaktık? Sınır ötesi operasyonlara H D P'liler güle oynaya evet mi diyecekti? Bu da ayrı bir kriz çıkaracaktı. Zaten H D P'lilerle yan yana gelmemiz söz konusu değildi. O sebeple Sayın Kılıçdaroğlu seçime girmekle aslında en başından beri seçimi kaybetmeyi göze alarak seçime girmişti. Bizim olmazsa olmazımız H D P'den uzak durmayı da bir türlü beceremediler. Nitekim Sayın Kılıçdaroğlu'nun daha birkaç gün önce H D P'nin elebaşı olarak ifade ettiğimiz Selahattin Demirtaş'ı ziyareti de o kesimle gönül bağlarını hala koparmadığını ve Türk milletinin seçim sonuçlarından verdiği dersten yeterince nasiplenmediğini de gösteriyor. Öte taraftan Sayın Cumhurbaşkanı'yla da görüştük ve Sayın Cumhurbaşkanı'na Faiz sebep enflasyon sonuç politikasının yanlış olduğunu ifade ettik. Kendisi de bunun farkında olduğunu söyledi ve bu politikadan vazgeçildi. Şu an Mehmet Şimşek'in, Sayın Şimşek'in uygulamış olduğu ekonomi politikası son derece doğrudur. Eksikleriyle beraber, onu da ifade etmek istiyoruz, eksikleriyle beraber. Arkadaşlar, şu anki ekonomi politikası doğru, ancak tasarruf tedbirleri anlamında tasarruf tedbirlerinin tüm milletçe beraber karşılanması kaydıyla doğru. Hem hükümetimizin, hem belediyelerimizin, hem kamu kuruluşlarımızın bir bütün olarak bu ekonomi politikasını beraber hayata geçirmek ve başarmak zorunluluğumuz vardır. Enflasyondan herkes etkileniyor. Yüksek faizden herkes etkileniyor. Sadece bu işin yükünü çiftçiye, emekliye yüklemekle olmaz. Devlet olarak bizim bu işin yükünü de beraber yüklenmemiz ve bu işi başarmamız lazım. Ben inanıyorum ki önümüzdeki bir sene sıkıntılar devam etmekle beraber önümüzdeki bir senenin sonunda Türk ekonomisi artık rayına oturacaktır. Bizim bir başka önerimiz, Sayın Cumhurbaşkanı'yla konuştuğumuz sığınmacıların geri gönderilmesiydi. Bu konuda da tam bir mutabakat içerisinde olduk ve bir plan çerçevesinde sığınmacıların geri gönderileceği ifade edildi. Suriye'nin belirli bölgelerinde biriket evlerin yapımının hızla devam ettiği ifade edildi. Ve biz yakın yakından olarak hem Sayın İçişleri Bakanımızla hem Sayın Göç İdaresi Başkanımızla sığınmacıların gönderilmesi sürecini, diğer taraftan insan kaçakçılarına dönük yapılan operasyonları çok yakından takip ediyoruz. Ve şunu açıklıkla ve gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki, kamuoyunda estirilen rüzgarlara siz bakmayın. Sosyal medyada estirilen rüzgarlara siz bakmayın. Son bir sene içerisinde Cumhurbaşkanlığı seçiminden bugüne kadar dokuz yüz bin sığınmacı geri gitti. Arkadaşlar, çok büyük bir rakam. İnsan kaçakçılarına dönük çok ciddi bir operasyon yapılıyor. Artık şehir içerisinde tırlardan insanların böyle saçıldığını görmüyorsunuz. Elbette sıfıra düşürmek imkansız. Ama emniyet güçlerimizin olağanüstü bir gayreti olduğuna ben bizzat şahidim. Türkiye'de sığınmacı sorunu bir plan çerçevesinde çözülüyor ve çözülmeye devam edecektir.
Biz Sayın Cumhurbaşkanı'na anayasamızın ilk dört maddesinin olmazsa olmazımız olduğunu ifade ettiğimizde ve altmış altıncı maddenin kendilerinin de aynı hassasiyetle konuya yaklaştıklarını ifade ettiler. Dolayısıyla da değerli arkadaşlar, bir tarafta bize önerilen Cumhurbaşkanı Yardımcılığı ve bakanlıklar vardı. Diğer tarafta ise hiçbir pazarlık yapılmadan prensipler ve ülkede aksayan meseleler üzerinde yürütülen bir müzakere vardı. Ve bu müzakerenin biz takipçisi olduğumuzu ve olacağımızı da ifade etmek isteriz. O sebeple bu tartışmaları artık bir kenara bırakıp önümüzde dört yıl seçimsiz inşallah bir süreç var ve bu süreç Türk ekonomisinin yeniden rayına oturtulması, sığınmacıların insan onuruna yakın, yakışır bir şekilde kendi ülkelerine güvenli bir şekilde geri gönderilmesi, başta emekliler olmak üzere dezavantajlı grupların sorunlarına odaklanılması ve tasarruf tedbirleriyle de ülkemizin istikrarlı bir şekilde önümüzdeki dört yıla odaklanması temel hedefler arasındadır. Biz bu konuda üzerimize ne düşüyorsa ülkemizin ve milletimizin birliği, beraberliği ve istikrarı adına yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Diğer taraftan iki bin yirmi sekize dönük de bizim milliyetçi, muhafazakar ve Atatürk çizgisinde olan tüm insanları, tüm vatandaşlarımızın iki bin yirmi sekizde birleşmesi ve iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı seçiminin milliyetçiler, muhafazakarlar ve Atatürkçülerin birlikteliğiyle yeniden kazanılması gerektiği kanaatindeyiz. Bu ülkenin bir evladı olarak biz buna talibiz. Ancak milletimiz neyi ve kimi uygun görürse elbette ki o bu ülkenin gelecek on yıllarını yönetecek kadrolardan olacaktır. Ancak şunun da farkında olmanızı istiyoruz. iki binli yılların başı Türk ekonomisinde krizlerin olduğu, Türk siyasetinde büyük bir değişimin yaşandığı yıldı. Aradan yirmi küsur yıl geçti. iki bin yirmi sekize gelindiğinde neredeyse çeyrek yüzyıl olacak. Ve Türk siyasetinde yavaş yavaş nesil değişiminin de zamanı geldiğini görüyoruz. Biz Türkiye'nin gelecek nesline talibiz. Biz il il dolaşarak gelecek Türkiye'sinde beraber siyaset yapalım demiyoruz. Gelecek Türkiye'sini beraber yönetelim diyoruz. Değerli arkadaşlar, Türk demokrasisi açısından artık başkanlık sisteminin eksiklerine rağmen oturduğu bir süreçteyiz. Başkanlık sisteminin beraberinde getirdiği bir ittifak sisteminin de artık oturduğu kanaatindeyiz. Elbette ki parlamenter sisteme dönüş çabaları mevcut. Ancak bir gerçek var ki o da bir sistemi bırakıp öbür sisteme geçmenin çok da kolay olmayacağıdır. O sebeple partimizin adı Türkiye İttifakı Partisi'dir. Artık ittifaklarla yönetilen bir Türkiye'de yaşıyoruz. Partimizin amblemiyle alakalı da kısaca bilgi vermek isterim. Bir defa Osmanlı'nın da en önemli simgelerinden olan üç hilalimiz parti amblemimizde mevcut. Aynı zamanda ismi uçaklarımıza, ismi İHA'larımıza, SİHA'larımıza da verilen kızıl elmamız yine parti amblemimizde mevcut. Üç renk, üç renkten ibaret parti amblemimiz var. Turkuaz ve mavi renkler Türklüğün rengidir arkadaşlar. Türk milletinin, her milletin kendine benimsediği bir renk vardır. Türk milleti de maviyi benimsemiştir. Ancak yeşil İslam'ı temsil etmekte. Kırmızı ise muasır medeniyet seviyesini, muasırlaşmayı ki Ziya Gökalp'in eserlerinde de bunu görürsünüz. Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak. Bu üç temel ilkeyi Türkiye İttifakı Partisi logosu ve amblemi içerisinde görmek mümkündür. Ama Türkiye tabii ki çok zengin bir insan çeşitliliğine, kültür çeşitliliğine de sahiptir. Hepimizin ortak adı olan Türk milleti bu insanların bir araya gelmesiyle oluşmuştur ve Mustafa Kemal Atatürk ne güzel demiştir. Şu köken bu köken değil, ne mutlu Türk'üm diyene demiştir. O sebeple de partimiz renkleri karşıdan baktığınızda aynı zamanda el ele tutuşmuş farklı renklerden insanların da ittifak ettiği bir yapı demektir. Aslında tam da iki bin yirmi sekizde olması gereken, Bütün renkleri içine alan, Türkiye'yi oluşturan bütün kültürel ve diğer yapıları bünyesinde barındıran ama Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün yolundan giden, muasır medeniyet seviyesini hedef edinen, ortak milletimizin ortak adı olan Türk milleti adını ve Turan idealini içinde yaşatan ama aynı zamanda dinimizi de ayrılmaz bir parçamız olarak gören bir siyasi partidir Türkiye İttifakı Partisi. Buradan bütün Samsunlu hemşerilerime çağrıda bulunmak istiyorum. iki bin yirmi sekiz sürecinde gelin Türkiye'yi beraber yönetelim. Türkiye'yi yönetecek kadroları beraber belirleyelim. Evlatlarımızın geleceğini bundan sonra beraber karar verelim ve Türkiye'mizi Allah'ın izniyle sağ salim bu dört seneyi geçirdikten sonra inşallah gelecek on yılına birlikte hükmedelim istiyoruz. Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, Samsun'da bulunmaktan son derece mutlu olduğumuzu, çok kıymetli misafirperverliğiniz için teşekkür ettiğimizi ve Türkiye İttifakı Partisi olarak Samsun'a hizmet noktasında elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğimizi burada tekrar ifade eder. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi iletirim. Sağ olun, var olun.